Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan Hande Erçel işbirliği kapsamında ünlü mücevher markasının heyecanlandıran yeni tasarımlarıyla kamera karşısına geçti. Ancak iddiaların gerçekliği payının olup olmadığı henüz e, bilinmiyor arkadaşlar. Öte yandan Hande Erçel'in Instagram hesabında yaptığı paylaşımından stüdyodan bir kare, karesini paylaştı ve çok heyecan diye yazdı. Erçel bu pozu yeni proje mi sorusunu akıllara getirdi. Erçel'in ya bir şarkı için stüdyoya ya da bir seslendirme için stüdyoya girdiği düşünülüyor arkadaşlar. Anında Hande Erçel ile Kerem Bürsin'le ilgili tüm videolarımı, karelerimi izlemek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.